Demir, yürekten Onlara mehteşem gelebenin kazanılmasında hikmetlerine göre Karabağ Azerbaycan'dı. Sözler yazılmış. Lütfen görürsünüz. Düşmanlarım iki binliğe çok. Nümreyle Karabağ düşmenden gelmet götürülmüş her bir teknikalardan çok az bir kısmı azadlık meydanına getirilerek nümayiş olunur. Koşku üzerinde 20 milimetrelik Zeynep kurguları vaktiyle düşman değildi ki bizim tanklarımız Bakı'ya doğru ilerleyecek. Böyle düşman teknikaları Bakı'ya geldi. Azadlık meydanındadır. Meglubiyetin, iflasın, remzi gibi. Fleksi asa bir tek. Koşku üzerinde Zeni Kub Bunlar istifadeye yararlı delikalardır. Koşku üzerinde. İndiyse sarsıcı, dağıtıcı zerbelerle mevvedirmiş. Koşku üzerinde piyadaların dövüş başınları. Hediğim bir, hediğim iki. Koşk üzerinde T-72 tankları. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.